Şimdi değerli kardeşlerim, bu Allah'ın hem cinlere hem de bütün insanlara vaatlerinden bir tanesidir. Aynı zamanda İslam'ın ekonomi anlayışını, İslam'ın iktisat anlayışını yansıtan ilkelerden de bir tanesidir. O da şudur. Bir toplum Allah'a Celle Celaluhu hakkıyla kulluk ederse, istikamet üzere olursa, helal haram bilinci bir toplumda olursa, takvayla Allah'a kulluk ederlerse, Allah yerin ve göğün bereket kapılarını onlara açar. Hiçbir toplumun görmemiş olduğu refahla, hiçbir toplumun görmemiş olduğu bollukla Allah Celle Celaluhu onları rızıklandırır. Bakın bu Cin suresinde gördüğümüz. Bundan birkaç ay önce hatırlarsanız Nuh suresinde de benzer bir ilkeyi görmüştük. Nuh Aleyhisselam kavmine ne demişti? فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Ben kavmime dedim ki ey kavmim, şu şirk yolunu terk edin. Allah'a isyan etme yolunu terk edin. Onun yerine Allah'a istiğfar edin. Allah'tan bağışlanma dileyin. Allah'a yönelin. Çünkü benim Rabbim gaffar olan bir Rab'dir. Yani günahları bağışlayan bir Rab'dir. Peki biz Allah'tan bağışlanma dileyip Allah'ın yoluna girdiğimizde, kulluk yoluna girdiğimizde Allah bize ne veriyor bunun karşılığında? Yursilis semâ'a aleykum midrara. Allah bol yağmurlu, bol dönüşlü semayı, göğü sizin üzerinize gönderir. Ve yumdidkum bi emvalin ve benine. Sizi mallarla ve evlatlarla destekler. Ve yec'al lekum cennetin ve yec'al lekum enhara. Allah azze ve celle size bahçeler, Allah azze ve celle size nehirler kılar. Bu ne demektir değerli kardeşlerim? Bu şu demektir. Müreffeh bir hayat yaşamak istiyorsanız, huzurlu bir hayat yaşamak istiyorsanız, bunun yolu Allah'a Celle Celaluhu teslim olmaktır. Siz eğer Allah'a teslim olur, masiyetlerden, sizi Allah'ın rahmetinden mahrum eden günahlardan bağışlanma dilerseniz, Allah Azze ve Celle yerin göğün kapılarını size açar. Araf suresinde Allah Celle Celaluhu bütün insanlığa bir köy, bir belde üzerinden örnek veriyor. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Eğer o beldenin halkı iman edip takvalı olsalardı, yani hem iman edecekler, mümin olacaklar, hem de takva ehli olacaklar. Helali haramı bilecekler. Allah'ın sınırlarını gözetecekler. Biz göğün ve yerin bereket kapılarını onlara açardık. Mesela yerin bereketi nedir? Yerde bir bereket var değil mi? Ekin yerin bereketidir. Maden yerin bereketidir. Petrol yerin bereketidir. Allah Azze ve Celle diyor eğer onlar Allah'a iman edip takvalı olsalardı biz yerin bereketini onlara açardık. Göğün bereketi nedir değerli kardeşlerim? Yağmur göğün bereketidir. Rızık göğün bereketidir. Demir. Demir yerden bitmez. Demir gökten gelir. Bu Allah Celle Celaluhu'nun asırlar önce insanlara bildirdiği bir hakikattir. Demir göğün bereketidir. Allah Azze ve Celle demiri yeryüzüne indirir. Peki ne istiyor Allah insanlardan? İman edeceksiniz ve takvalı olacaksınız diyor. Cin suresinde aynı ilkeyi tekrar Allah karşımıza getirdi. Ey insanlar dedi, zenginlik para biriktirmekle olmaz. Zenginlik faizle olmaz. Zenginlik kara borsacılıkla olmaz. Zenginlik ihaleye fesat karıştırmakla olmaz. Zenginlik zenginlere yanlamakla, onlara yalakalık yapmakla, onların her yaptığı kötülüğü meşrulaştırmakla olmaz. Zenginlik neyle olur peki? Zenginlik Allah'a iman etmek ve Allah'tan korkmakla olur. Şimdi değerli kardeşlerim, biz Bu Kur'an'da tekrar eden ilkeyi hatırlattığımız zaman insanların zihinlerinde bazı sorular beliriyor. Bu soruların bir kısmı Allah düşmanlarının bilinçli olarak ürettiği sorular. Bu soruların bir kısmı da insanın düşünüp ulaşabildiği sorular. Bu sorulardan birkaç tanesini söyleyeceğim. İmkan dahilinde de Allah'ın izin verdiği kadarıyla da cevap vereceğim bunlara. Şimdi bunlardan bir tanesi şu. Bazı insanlar diyorlar ki ya bu biraz kolaycılık değil mi diyorlar. Yani şimdi ekonomi dediğimiz bir ilim var. Ekonominin yasaları var. O yasalara uymayalım. O yasaları göz ardı edelim. Ama oturalım tesbih alalım, zikir çekelim. Oturalım işte helal helal haramı bilelim. Beş vakit namazı zamanında kılalım. Allah da bize zenginlik versin. Bu biraz kolaycılık olmuyor mu diyorlar. Burada galiba şöyle bir yanlış anlayış var. E biliyorsunuz yani yüz sene önce biz İslam ümmeti olarak, bir asır önce diyeyim, yüz sene değil de. Bir asır önce biz İslam ümmeti olarak çok büyük bir darbe yedik. Laiklik darbesi. Onun etkilerinden hala kurtulamıyoruz, düşünürken de kurtulamıyoruz. Çünkü şöyle zannediyor birçok insan bu ayetleri okuduğunda, İslam'ın ekonomiye dair hükümleri yok. İslam'ın işte ekonomiye dair indirmiş olduğu bir takım ilkeler, bir takım yasalar yok. İman edip takvalı olun dediğinde hani köşeye geçecek, tesbihi alacak, zikir çekecek. Allah da onun rızkını genişletecek. İşte seccadeyi serecek, iki rekat namaz kılacak, dükkanı açmayacak erken. Allah Celle Celaluhu da onun rızkını genişletecek. Böyle bir şey yok ki. İslam'ın namaza dair hükümleri olduğu gibi, İslam'ın oruca dair hükümleri olduğu gibi, İslam'ın ekonomiye dair de bir takım şeyleri var. İslam'ın ekonomiye dair bir takım hükümleri var. Mesela örnek veriyorum. İslam'ın en temel hükümlerinden bir tanesi İnna Allaha ya'murukum en tu'addul emanati ila ehliha. Allah işleri ehil olan insanlara emanet etmenizi, vermenizi Allah sizden ister. Yani ekonomiden kim anlıyorsa ekonomiyi ona vereceksin. Bu Allah'ın emridir. Bu İslam'ın indirmiş olduğu bir hükümdür. Bir yerde bir ekonomi varsa o ekonomiyi hırsıza, arsıza, kendi akrabasını kayıran adama vermeyeceksin. O ekonomiyi götüreceksin dininde, malında emin olan, gerçekten bu ekonomiyi bilen adam kimse götürüp ekonomiyi ona götürüp ekonomiyi ona vereceksin. Bir esnaf mısın? Küçük bir esnaf mısın? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki burike fi ummeti fi bukuriha. Benim ümmetimin en bereketli vakitleri erken vakitleridir. Güneşi yatakta üstüne doğurmayacaksın. Kalkacaksın, gideceksin, dükkanını açacaksın. Bir esnaf gibi insanlarla ilgileneceksin. Sadık olacaksın. Mesela Peygamber aleyhissalatü vesselam alışverişten bahsederken tüccarlarla ilgili diyor ki ve in sadaka ve beyyene burike lehuma fi bey'ihima. Eğer onlar yaptıkları alışverişlerde sadık olurlarsa, doğru söylerlerse, kimseyi aldatmazlarsa, kimsenin malına göz dikmezlerse ve beyyene ve şeffaf olurlarsa, yalandan, hileden, hurdadan uzak dururlarsa burike lehuma fi bey'ihima. Allah onların beylerine, alışverişlerine bereket kılar diyor. Yani bereketin yolu, refahın yolu, zenginliğin yolu senin ticaret yaparken sadık olman ve şeffaf, şeffaf olmandır. Size bu konuyla ilgili e, şeriata uyduğumuz zaman Neden? Bu bir refah vesilesidir. Yani bu sadece namaz kıldığımız için, oruç tuttuğumuz için, zekat verdiğimiz için değil. Çünkü şeriatın bazı yasaları var. Siz o yasalara uyduğunuz zaman bu doğal bir zenginlik getiriyor. iki bin on yedide İslam İşbirliği Teşkilatı'nın yapmış olduğu dünya çapındaki bir araştırmaya göre iki milyar kendisini İslam'a nispet eden insanın zekat potansiyeli on trilyon dolardır. iki bin on yedi İslam İşbirliği Teşkilatı'nın dünya çapında, yani Müslüman varlıkları üzerinde yaptıkları bir araştırmaya göre her yıl on trilyon dolar bir zekat potansiyeli, zekat potansiyeli var. Yani biz her ben Müslümanım diyen adamın zekatını alsak ve bir halifemiz olsa, yani bütün İslam ümmetinin zekatı bir kasada toplansa on trilyon dolar zekat sadece hiçbir şey yapmadan burada zekat birikiyor. Diyanet Vakfı'nın Türkiye ile ilgili yaptığı araştırmaya göre Türkiye'de yıllık zekat potansiyeli elli beş milyar dolardır. elli beş milyar dolar. Bakın devlet bu elli beş milyar doları zekat olarak alsa. Şimdi vergiyle zekat arasındaki farkı söyleyeceğim. Vergi dediğimizde insanlar ne yapıyorlar? Kaçırmaya çalışıyorlar. Kimse vergi vermek istemiyor. Çünkü bunun gereksiz bir şey olduğuna inanıyor insanlar. Ülkenin yüzde doksanı vergisini vermiyor. yüzde onu vergisini veriyor. yüzde doksan da işte biraz oradan kırpıyor, biraz buradan kırpıyor. Yani çoğu muhasebeci biliyorsunuz muhasebecilik yapmıyor. Nasıl vergi kaçırılacağına dair insanlara bilgi, bilgi veriyor. Ama zekat öyle değil. İnsanlar zekatı Allah için verdikleri için insanlar zekatlarını tas tamam veriyorlar. Hatta üstüne bir tane de fazladan koyuyorlar. Hani hak geçmesin diye insanlar üstüne bir tane de fazla koyuyorlar. Türkiye diyelim ki bu sene elli beş milyar doları toplasa, zekatı toplasa. Bir inşaat şirketi olan bir kardeşimizden rica etmiştim bana bir hesap yapar mısın diye. Kaç tane ev yapılıyor bununla? Toprak devlete ait. İhaleye şuna buna kimse fesat karıştırmayacak. Kimseye rüşvet verilmeyecek. Yani direkt malzeme üzerinden bir hesaplama yapmıştık. bir milyon üç yüz seksen beş tane konut yapılıyor. elli beş milyar dolara. bir milyon üç yüz seksen beş tane konut yapılıyor. Bir aileyi dört kişi olarak hesaplasak, yani şu anki aile sayı, çocuk sayısı azaldığı için dört kişi üzerinden hesaplasak, beş buçuk milyon insanın konut sorunu sadece bir yıllık zekat parasıyla çözülüyor. Yani mesela Suriye yanı başımızda yıkıldı şimdi. Oranın ayağa kaldırılması lazım. Gazze yanı başımızda yıkıldı, ayağa kaldırılması lazım. Bu parayla Gazze ayağa kaldırılabilir. Yani konut sorunu Gazze'de çözülebilir. Konut sorunu Suriye'de, konut sorunu Suriye'de çözülebilir. Bizim gibi biraz daha nüfusu kalabalık ülkelerde iki üç seneye ihtiyaç var. Yani iki sene zekat paraları toplansa, şu an herkesin en büyük derdi olan, en büyük sorunu olan mesele ne? Kira sorunu. Kira sorunu çözülecek. Bakın hiçbir şey yapmadık. Sadece Allah'ın Celle Celaluhu bir tane emrine uyduk. Allah'ın bir tane emrine uymamızın karşılığı olarak beş buçuk milyon insanın konut sorununun çözümüne, çözümüne katkıda bulunduk. İşte Kur'an-ı Kerim'de kastedilen şey budur. Yani siz iman edip takvalı olursanız Eğer Allah Celle Celaluhu yerin ve göğün bereket kapılarını size açar. Peki buna mukabil değerli kardeşlerim, yani zekat müessesesinin İslam'da karşısında ne vardır? Zekat müessesesinin İslam'da karşılığında işte devletlerde vergi vardır ve faiz, faiz vardır. İnfakın karşılığında faiz vardır. iki bin yirmi dört B D D K'nın raporuna göre Türkiye'deki sadece yerli menşeli bankaların yıllık elde etmiş oldukları para yirmi altı trilyondur. Bu zikrettiğimizin neredeyse iki buçuk katı. yirmi altı trilyon para. Peki bu para kimin parası değerli kardeşim? İslam'da faiz haram biliyorsunuz. Yani İslam'da böyle bir müessesenin olması ve bu kadar parayı tek elde, bir elde toplamaları mümkün değildir. Bu kadar para şunun parasıdır. Şurayı ortadan ikiye bölün. Böldünüz mü? Şuradan alıp buraya verdikleri paradır. Yani adamların ortaya koymuş oldukları bir para yok. Türkiye'nin yarısından aldıkları parayı mevduat diye, kalan yarısına krediye, kredi diye veriyorlar. Senden elde etmiş oldukları karın bir kısmını bunlara faiz diye veriyorlar. Bir kısmını da alıp kendi ceplerine, kendi ceplerine koyuyorlar. Böyle bir soygun düzenine İslam müsaade eder mi? Etmez. Peki İslam olsa bu yirmi altı trilyon ne olacak? İslam olduğunda bu yirmi altı trilyon belli ailelerin elinde toplanmak yerine toplumun içerisinde karz-ı hasen olarak dönüp duracak. Benim paraya ihtiyacım var, iş yapacağım, param yok. Senin paran var ama iş yapamıyorsun. Sen getirip paranı bana vereceksin, ben iş yapacağım, hem sen kazanacaksın hem ben işsizlikten kurtulmuş, kurtulmuş olacağım. Bu piyasada dönüp seksen milyon insanın ihtiyacını karşılaması gereken Allah'ın yaratmış olduğu rızık, insanlar Allah'ın şeriatından yüz çevirdiklerinde, iman edip takva ehli olmadıklarında belli ailelerin, kurnaz insanların, zeki insanların elinde bir güce, bir silaha, bir silaha dönüşüyor. Aynı zamanda bu güçle toplumu da yönetip yönlendiriyorlar. Çünkü toplum borç almak istediğinde bunlara muhtaç olduğu için e, toplum bunlara gidiyor. Bunlar da bunu bir silah olarak topluma karşı topluma karşı kullanıyorlar. Onun için tekrar ediyorum değerli kardeşlerim. Biz iman edip takvalı olacağız ve Allah bize bol bol rızık verecek dediğimizde, Kur'an'daki bu hükmü zikrettiğimizde bazı aklı evveller zannediyor ki tesbihi alıp eve geçip tesbih çekeceğiz. Allah da bizim rızkımızı artıracak. Öyle bir şey yok. Tabi tesbihimizi de çekeceğiz. Namazımızı da kılacağız, zekatımızı da vereceğiz, orucumuzu da tutacağız. Ama İslam'ın ekonomiye dair indirmiş olduğu ilkeler var, yasalar var. Onlara da uyacağız. Ve bunların neticesinde müreffeh bir toplum ortaya, müreffeh bir toplum ortaya çıkacak. İkinci soru da şu değerli kardeşlerim. Bu tip bir konuyu konuştuğumuz zaman genelde birçoğunuz şunu duymuşsunuzdur. Ee, insanlar şöyle bir e, soru sorarlar. Derler ki, e peki eğer refahın kaynağı iman ve takvaysa o zaman bu Allah'a isyan eden, Allah'ın çocuğu var diyen, işte laikliği, demokrasiyi dünyaya yaymaya çalışan e, bu Batı devletleri niye bu kadar zengin? Bunlar niye bu kadar refah içerisinde, refah içerisinde yaşıyorlar? Ee, burada bir şeylik yok mu? Burada bir terslik yok mu? Şimdi bakın değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim refah ve zenginlikle İnsanın elindeki malın çok olmasını birbirinden ayırır. Mesela biraz önce size Araf suresinden bir ayet okudum ya. Onlar iman edip takvalı olsalardı biz yerin ve göğün bereket kapılarını onlara açarız dedi Allah Celle Celaluhu. Yerin ve göğün bereket kapılarını onlara açarız. Bu ifadeye çok dikkat edin. Bu şu demektir. Yani biz onlara bir zenginlik veririz. Fakat bu verdiğimiz zenginlikle beraber onlara bir bereket de veririz. Yani bu zenginlik onlara bir huzur getirir. Bu zenginlik onlara bir mutmainlik getirir. Bu zenginlik onların arasındaki ülfet bağlarını, bunların arasındaki toplum, aile bağlarını güçlendirir. Yani bu zenginlikte bir huzur vardır aynı zamanda. Fakat Allah'tan yüz çevirenlere verdiği zenginlikle ilgili En'am suresinde şöyle bir ifade kullanıyor Rabbimiz. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ. Onlar bizim onlara hatırlattıklarımızı unutunca, yani Allah'tan yüz çevirince biz onlara her şeyin kapılarını açtık diyor Allah Azze ve Celle. Bak birincide ne demişti? Bereket kapılarını açtık. İkincide ne dedi En'am suresinde? Biz onlara her şeyin kapılarını açtık. Şimdi her şeyin kapılarını açtık ne demektir? Şu demektir. Bereket yok. Hayır yok. Huzur yok. Bakın bir toplumun zenginliğinin onlara iyilik getirip getirmediğini anlamak istiyorsanız birkaç tane parametre var. Bunlara bakacaksınız. Bir, o toplumdaki intihar oranları nedir? Yani bunu bir araştırma görevi olarak kabul edin. Evinize gittiğiniz zaman dünyanın en müreffeh ülkelerini yazın bir kağıda. Sonra araştırın. Dünyada en fazla intihar oranlarının olmuş olduğu ülkeler hangisi? Bir buna bakın. Birinci şeyimiz bu. İki, en fazla psikiyatri servislerinin kullanılmış olduğu ülkeler hangisidir? Yani insanların ruhsal bunalım yaşadığı ve bundan ötürü psikiyatra gitmek zorunda kaldıkları, destek aldıkları, profesyonel destek aldıkları ülkeler hangileridir? Bunlara bakın. Üç, uyuşturucu kullanım oranlarına bakın. Yani insanların uyuşturucu ve alkol kullandığı ve bu oranlara bakın. Özellikle de gençlikte. Dört, tecavüz ve istismar oranlarına bakın. Şok olacaksınız. Dünyanın en müreffeh ülkeleri en fazla tecavüzün olduğu ülkelerdir. Tecavüz ve istismar olaylarına, istismar olaylarına bakın. Beş, yalnızlık oranlarına bakın. Yani bir insan yaşlandığı zaman etrafında bir aile var mı? Bir aileyle beraber mi ahir ömrünü geçiriyor? Yoksa e, affınıza sığınarak söylüyorum, kulübeye bırakılan bir köpek gibi tek başına bakıma muhtaç, birinin kapısını çalmasını bekleyen, öldükten beş ay sonra insanların kokudan orada birinin öldüğünü zannettiği bir insan olarak mı ölüyor? Bu oranlara bakın. Şok olacaksınız. E şimdi ben diyelim çok zenginim. Kişi başına işte yüz bin frank şey veriyorum. E, milli gelirim var. Var da ölürken tek başıma öleceğim. Ne yapayım ben o parayı? Yani öleceğim zaman bana bir bardak su verecek bir çocuğum yok yanımda. Öleceğim zaman bana bir bardak su verecek karım yok, kızım yok e, yanımda. Ne yapayım ben o şeyi? Ben o zenginliği, yüz bin frankı ben ne yapayım? Yani veya yüz bin frank bana düşen milli gelir ama öbür tarafta psikiyatrın bana verdiği beş kutu hap var. Ayrıca ben uyuşturucu kullanıyorum. Ayrıca işte alkol, alkol alıyorum. Ben ne yapayım o parayı? Yani o para beni ayık tutmuyorsa, O zenginlik beni ayık tutmuyorsa, ben o zenginlikle hayatı, hayatın lezzetlerini anlamak yerine hayattan kaçıyorsam, kendimi uyuşturuyorsam, zihnimi zihnimi donduruyorsam ben ne yapayım? Ne yapayım o zenginliği, ben ne yapayım o parayı? Veya çocuğumu sokağa bıraktığım zaman e, emin değilsem bu çocuğa ne olacağı konusunda. Yani biri istismar mı edecek bu çocuğu? Biri kaçıracak mı? Biri kaçıracak mı bu çocuğu? Bundan emin değilsem, bir kadın olarak sokakta yürüdüğüm an her an tacize, her an istismara maruz kalıyorsam ben ne yapayım o? Ne yapayım o zenginliği? Bana ne faydası var o zenginliğin? Onun için tekrar ediyorum değerli kardeşlerim. Bankadaki paranızın çok olması bu bir İslam'a göre zenginlik değildir. Sizin milli gelirinizin yüksek olması İslam'a göre zenginlik değildir. İslam'a göre zenginlik nedir? Allah'ın size vermiş olduğu o imkanların size huzur getirmesidir. Size refah getirmesidir, size güven getirmesidir. İnsanlarla aranızdaki ülfeti, insanlarla aranızdaki bağı, bağı güçlendirmesidir. O açıdan hani bu adamlar Allah'tan ve şeriatından yüz çevirmelerine rağmen Allah bunlara niye veriyor dediğimiz zaman her vermek her zaman bir ikram değildir. Yani her vermek ikram değildir. Eğer verdiğiniz şey verdiğiniz kişiyi helaka götürüyorsa, huzursuzluğa götürüyorsa aslında bu da bir azap vesilesidir. Onun için her böyle insana verileni bir ikram gibi değerlendirmemek lazım. Bu da e, zikretmek istediğim ikinci şeydi, ikinci, e, ikinci meseleydi. Devam edeceğim şimdi inşallah. Şimdi Allah Azze ve Celle dedi ki eğer onlar İslam yolu üzere istikamet bulsalardı biz onları bol bol yağmurlar ile sulardık dedi. Yani onlara bol bol hayır bereket kapılarını açardık dedi. Sonra da diyor ki Rabbimiz on yedinci ayet-i kerimenin ilk kısmını okuyorum. لِنَفْتِنَهُمْ ف۪يهِ. Onları imtihan etmek için bunu verirdik onlara. Onları imtihan etmek için. Şimdi değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in biz Müslimlerin gündeminde tutmak istediği ve ısrarla tekrar etmiş olduğu hakikatlerden bir tanesi bu okumuş olduğum cümlenin içerisinde gizli. O da şu: Allah insana ne vermişse Allah'ın verdiği bir imtihan vesilesidir. Allah Celle Celaluhu insana ne vermişse Allah'ın insana verdiği insan için bir imtihan vesilesidir. Mesela Enbiya suresinde Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyor ki ve neblukum bişşerri vel hayri fitne. Biz sizi hem hayırla hem de şerle imtihan ederiz. Biz sizi hem hayırla hem de şerle imtihan ederiz. Burada da dedi ki Allah size bol bol yağmur verdiğimizde bunu bir imtihan vesilesi olarak size veririz. Size bol bol yağmur verdiğimizde bunu bir imtihan vesilesi olarak size veririz. Şimdi burada soru şu değerli kardeşlerim. Niye Kur'an-ı Kerim ısrarla şerrin, işte ölümün, hastalığın, işte kıtlığın bir imtihan olduğunu söylediği gibi zenginliğin, bolluğun, evladın da bir imtihan olduğunu söylüyor Kur'an? Çünkü insanın şöyle bir düşünce hatası, düşünce problemi var.
İnsan genelde belayı, musibeti imtihan olarak düşünür. Ama Allah'ın verdiği hayrı, güzelliği imtihan olarak düşünmez. Yani kolay kolay. Mesela şöyle bir düşünün. Size sorayım ben bu soruyu. Hastalandığınızda bunun bir imtihan olduğunu biliyorsunuz değil mi? İşte Allah beni imtihan ediyor diyorsunuz. Sabretmem lazım diyorsunuz. Peki bu sabah uyandınız, hepiniz sağlıklı bir şekilde buraya geldiniz. Hiçbiriniz şöyle düşündünüz mü? Bak bugün de Allah bize sağlık verdi. Bugün de Allah bize afiyet verdi. Bu da benim için bir imtihan. Allah bu sağlığın, bu afiyetin, bu zindeliğin hesabını da bana soracak diye düşündük mü? Düşünmedik mi? Çünkü düşünce yapımız buna uygun bir yapı. Düşünce yapımız buna uygun değil. Veya örnek veriyorum. İşte ticaret yapanlarınız biraz e, maddi anlamda sıkıntı yaşasınlar, ödemelerini yapamasınlar. Hemen ne yapıyorlar? Oturuyorlar. İşte Allah bizi imtihan ediyor, rızkımız daraldı, Allah yardımcımız olsun diyorlar. Peki bu ay bütün ödemelerini yaptığında, e, işler çok iyi gittiğinde, iyi de para kazandığında oturup diyor musun? Bak Allah gene beni imtihan etti. Bu ay gerçekten iyi kazandık. Bütün ödemeleri de yaptık. Kimseye de muhtaç olmadık demiyorsun. Niye? Çünkü düşünce yapımız buna uygun değil. Düşünce yapımız genelde kötülüğe odaklanırız, eksikliğe odaklanırız, probleme odaklanırız. Ama hayır varsa zaten her şey yolunda yolunda deriz. İşte Kur'an diyor ki Allah Celle Celaluhu bu düşünce yapınızı bir değiştirin bakalım diyor. Böyle olmaz. Yani böyle bir düşünce yanlış bir düşüncedir. Ben sizden aldıklarımdan da sizi imtihan ediyorum. Size verdiklerimde de sizi imtihan, imtihan ediyorum. Şimdi mesela bu birçoğumuz için geçerlidir. Hanımla aranda bir problem oldu mu diyorsun acaba ne oldu? Allah bizi imtihan ediyor. Ama diyelim bu sabah kalktın, kahvaltı yaptın, sohbet ettin, güldün, gülüştün, geldin hiç demiyorsun ya. Bak bu da bir imtihan. Arada hiçbir problem yok, arada hiçbir sorun yok. Çocuklarla anlaşıyoruz, hanımla anlaşıyoruz. İnsan demiyor bunu. Bu insanın zaaflarından, insanın eksiklerinden bir tanesidir. Kur'an bizim öğretmenimizdi değil mi? Bu dinin müfredatı Kur'an, öğretmeni de peygamberdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir öğretmen olarak bu Kur'an'la bizi dönüştürdü. Daha iyi insanlar, daha iyi müminler olmamızı sağladı. Biz de şimdi Kur'an'ın bu şeyine kulak vereceğiz. Bizden gidenlerin imtihan olduğunu bildiğimiz gibi bize gelenlerin imtihan olduğunu da bileceğiz aynı zamanda. Ve daha önemlisini söyleyeyim değerli kardeşlerim size. Tarih boyunca insanlar Allah'ın onlardan aldıklarındaki imtihanı kaybetmiyorlar. Verdiklerindeki imtihanı kaybediyorlar. Böyle de bir problem var. Çünkü bunu imtihan olarak görmedikleri için bunun şükrü, şükrünün olması gerektiği, bunu muhafaza etmek için Allah'a hamd etmek, onu övmek gerektiğini bilmiyorlar insanlar. Ve bilmedikleri için de varlığın, huzurun imtihanı, yokluğun, hastalığın, ölümün imtihanından çok çok daha çetin bir imtihan. Çünkü insanların büyük çoğunluğu bu imtihanı kaybediyorlar. Allah Azze ve Celle bizi kaybedenlerden kılmasın. Amin.